Sel felaketi bu kez İspanya'nın şehirlerinden birini vurdu. İspanya'nın Plasencia kenti sadece birkaç saat içinde büyük bir enkaza dönüştü. Felakette onlarca kişi hayatını kaybetti. Korkunç bir yıkıma sebep oldu. İspanya devleti acil durum ilan etti. Sel suları evleri ve trafoları yıktığı için 150 binin üzerinde kişi evsiz kaldı veya elektrik kesintilerinden etkilendi. Alimler bu tip felaketlerin giderek arttığını ve gitgide daha yıkıcı hale geldiğini, bunların kıyametin yaklaştığının habercisi alametler olabileceğini konuşuyor. Peki bu felaketlerden kurtulmanın bir yolu var mı? Hangi duaları okumalıyız? Videonun devamını izleyin. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinde kıyamete yakın zamanda gerçekleşecek bazı felaketlerden bahsedilmektedir. Bu gördüğünüz manzaralar bir savaşın sebep olduğu bir yıkım değil, bir bombardıman da yaşanmadı. Aralıksız yağan şiddetli yağmurlar İspanya'yı sel felaketiyle vurdu. Sadece 8 saatte şiddetli yağışlar koca bir şehri bu hale getirdi. Bir kenara süpürülmüş gibi duran araçlar, yıkılmaya yüz tutmuş evler, hayatını kaybetmiş insanlar. Hayatta kalmamız için zorunlu bir ihtiyaç olan su, nasıl hayatımızı elimizden alan korkunç bir felakete dönüşebiliyor? Görüntüler bize bunu gösteriyor. Pahalı ve lüks araçlar dakikalar içinde hurdaya dönüşüyor. Sapasağlam görünen evler yıkılıyor. İnsanlar sel sularında çalı gibi sürükleniyor. Hayat ve hareketin kaynağı olan tertemiz sokaklar birkaç saat içinde bir mezarlığa dönüşüyor. Olanlar herkese Nuh Aleyhisselam zamanında yaşanan tufanı hatırlattı. Ayet-i kerimede biz de derhal nehir gibi devamlı akan bir su ile göğün kapılarını açtık. Yeryüzünü pınar pınar fışkırttık derken sular takdir edilmiş bir iş için birleşti buyurulmuştur. İşte İspanya'da yaşanan felaket de buna benziyordu. Allah'ın kudreti, azameti, dilediği anda koca bir şehri yerle bir etme, sular altında bırakma gücü ne muazzamdır. Bu felaketin kıyamet alametleriyle ne ilgisi vardır derseniz, hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Kıyamete yakın bir vakitte aniden ölümler artacaktır. Örneğin bir gün evinizde uyurken bir anda kendinizi suda boğulurken, ateşte yanarken veya depremde enkaz altında can çekişirken bulacaksınız. Ayet-i kerimede ey Resul, onlara de ki, haydi söyleyin bakalım, Allah'ın azabı size ansızın veya açıktan açığa ayan beyan gelip çattığı zaman haliniz nice olur. Şüphesiz o azapla ancak Allah'ı küfreden ve Rasullerini yalanlayan zalimlerden başkası cezalandırılmaz buyurulmuştur. Alimler bu yaşanan gibi büyük felaketlerin kıyamet alametlerinden olduğunu söyler. Hadisi şeriflerde kıyamet alametleri arasında aralıksız yağan yağmurlar ve şiddetli gök gürültüleri de zikredilmiştir. Öyle yağmurlar yağacaktır ki rahmet ve bereketi simgeleyen yağmurlar felaket ve ölüm getirecektir. Yine hadis-i şeriflerde kıyamete yakın yağacak olan şiddetli yağmurlara çok sağlam binaların bile dayanamayıp yıkılacağı bildirilmiştir.
Bu manzaralar görüp ibret almamız için birer imkandır. Yaşadığımız evlerin ve şehirlerin sağlamlığına, büyüklüğüne güvenmemeli, Allah'a imanımızı ve amellerimizi arttırmalı, ona ve dinine sımsıkı sarılmalıyız. Allah'ım bizleri dünya ve ahirette dosdoğru söz olan kelamın üzere sabit kıl. Amellerimizi salih amellerden kıl, niyetlerimizi halis niyetlerden kıl. Sonumuzu güzel bir son kıl ey merhametliler merhametlisi Allah'ım. Bizler evvelinde sorguya çekilmeksizin ve azap görmeksizin cennetin en yüksek mertebesi olan Firdevs cennetleriyle rızıklandır. Allahu Teala en yüce olan ve en iyi bilendir. Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun ailesine ve arkadaşlarına salat ve selam olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.